İstanbul'un en çok korktuğu bu deprem sorunu siz göreve geldiğiniz takdirde ne kadar sürede çözülür?
5 yıl.
5 yılda çözülür.
Yani hayalci kimse olamaz ama 5 yılda bu çok hızlı hareket edilip çözülebilecek düzeyde.
İstanbul 7'nin üstünde beklenen depreme hazırlıklı mı?
Hızlı hareket edersek İstanbul'un sorununu çözmek için bize 100 yıl lazım.
İlk video 2019 yılında Ekrem İmamoğlu'nun ilk adaylığı sırasında katıldığı Babala TV'nin Mevzular Yerel Seçim özel programından alınmış. İkinci video ise İmamoğlu'nun Kahramanmaraş depremlerinin ardından katıldığı Uğur Dündar'ın programından. Ancak ikinci videoda İmamoğlu'nun cümlesi kesildiği ve dolayısıyla cümlenin tamamı verilmediği için 100 yıl lazım ifadesi bağlamından koparılmış. İmamoğlu bu ifadeyi aslında bir eleştiri yaparken kullanıyor. Gölcük ve Düzce depremlerinin üstünden 23 sene geçmesine rağmen deprem tehdidinin hala kapıda olduğundan bahsederek şöyle söylüyor.
20 yıldır yapılan hızla hareket edersek İstanbul'un sorununu çözmek için bize 100 yıl lazım.
Detaylı analiz için Doğrula.org'u ziyaret edebilirsiniz.